Neden buradayız? Gerçekten de hak ettiğimiz değeri görmediğimiz için, e, emeğimizin karşılığını almadığımız için, daha insanca yaşanacak e, bir e, ücret ve e, bir yaşam için buradayız. Taleplerimiz e, yani uzun yıllardır artık diyorum dillendiriyoruz. Maalesef bir düzelme olmuyor. Pandemi ile birlikte biliyorsunuz çok daha fazla yükümüz arttı. Ona rağmen hiçbir iyileşme yapılmadı. Özellikle de e, koşullarımızın, çalışma koşullarımızın düzeltilmesi, üç bin altı yüz ek göstergenin e, kademeli olarak e, verilmesi, yoksulluk sınırının üstünde temel ücretimizin artmasını istiyoruz. Bir kadın olarak özellikle de kreşlerin biliyorsunuz olmaması, bizleri e, pandemide olsun işte e, kar tatili dolayısıyla e, bütün kamu izinli olurken maalesef bizler çocuklarımız olmasına rağmen hani e, bakım e, bakımımıza ihtiyacı olan yakınlarımız olmasına rağmen işe gitmek zorundayız. Bu anlamda özellikle de e, çocuğu olan e, bütün arkadaşlarımız için, bütün sağlık emekçisi kadınlar için kreş talebimiz var. E, Covid meslek hastalığı sayılması için özellikle de biliyorsunuz beş yüz elli üç tane e, sağlık emekçisini yitirdik. Bu da en büyük taleplerimizden biri. E, bunlar e, bizim mücadelemiz işte iki gündür e, iş bırakma eylemleriyle, büyük grevle devam ediyor. Çok da coşkulu bir şekilde devam ediyor. E, alanlardayız. Bugün de alanlardayız. Bugün eylemimizi sonlandıracağız büyük coşkulu bir e, kalabalıkla birlikte. Ve bundan sonra da taleplerimiz e, yaşam bulmazsa eylemlerimizi yükselterek devam edeceğiz.
Erdoğan bizlerin parayı beğenmeyip bir yere e, gitmek istediğimizi söyleyip giderlerse gitsinler dedi. E, bizim meselemizin sadece para olduğunu söyleyerek bizi itibarsızlaştırmaya çalıştı. Halbuki bizim meselemiz sadece para değil. Biz beş dakikada bir hasta muayene etmekten e, bunu aldık. Şiddete hedef olmaktan artık bunu aldık. E, biz e, insanca yaşayacak, emekliliğe yansıyacak bir tek ücret istiyoruz. E, temel ücret istiyoruz. E, emekliye de yansıyacak bir temel ücret istiyoruz. E, ayrıca e, ben aile hekimiyim. E, aile sağlığı merkezleri, e, kamu binalarında e, ve can güvenliğimizin olduğu ortamlarda kamu tarafından verilmesi gereken birinci basamak hizmetleri olsun istiyoruz. Yani e, a, aile sağlığı merkezlerimizde biz ömür hemşireler can vermesin istiyoruz, öldürülmesin istiyoruz. E, Yani bu iktidar kadın düşmanı ve doktor düşmanı. Ben hem kadınım hem doktorum. Ee, ve e, bu sıkıntıyı çoktandır yaşıyoruz. Ee, hastaları mağdur ettiğimiz şeklinde söylemlerde bulunuyor olabilirler. Ee, tam tersine biz sadece kendi özlük haklarımız değil, için değil, insanların, insanların sağlık hakkı için de buradayız. Herkese eşit, e, ulaşılabilir nitelikli sağlık hakkı için de buradayız. Ee, şu anda da çoktandır e, duyurusunu yaptığımız bir grevdi bu. Tıpkı bayram tatillerinde olduğu gibi acil servisler açık, onkoloji ve e, diyaliz hastalarının hizmeti aksamamakta. E, ancak hiç kimse beş dakikada bir muayene e, e, yapan bir hekime e, muayene olmak e, istemez. Toplum da bunu bilsin. Yani biz sadece kendi haklarımız için değil, onların da sağlık hakkı için buradayız. Evet, genellikle toplum destek veriyor. Hani e, bir takım e, hani kışkırtan odaklar olsa da e, yani e, toplum destek veriyor. Özellikle e, en son e, kovulduktan sonra Cumhurbaşkanı tarafından e, sağlık çalışanlarına ve hekimlere e, destek ve sahip çıkma büyüdü. Çünkü toplumda e, sağlık çalışanlarının özellikle pandemi döneminde nasıl özveriyle çalıştığını onlar da fark etti. Ya herkes e, evlerindeyken, e, güvenli alanlarındayken, e, tabii emekçileri bunun dışında tutuyorum. Onlar yine çalışıyorlardı. Hani kimileri emek, e, evlerindeyken biz her zaman e, burun burunaydık. Üstelik de korunmamıştık. Yani e, beş yüzden fazla meslektaşımızı yitirdik. E, zaten taleplerimizden biri de Covid'in bir meslek hastalığı olarak kabul edilmesi. E, ve e, toplum da bunu gördü. E, bize hak veriyor diye düşünüyorum. E, halkımızın yanımızda olduğunu biliyorum.
Bütün meslektaşlarım, bütün sağlık çalışanları, on dört Mart Tıp Bayramımız kutlu olsun.
Bu tıp bayramında hepimizi rencide eden söylemlerle, davranışlarla karşılaştık. Ama bunların hiçbiri bizi yıldırmıyor. Sağlık Bakanlığı'ndan gelen mektup da, devletin lideri tarafından kovulmuş olmak da, çünkü biz bu topraklarda binlerce yıldır mesleğimizi icra ediyoruz. Varız, burada olmaya da devam edeceğiz. Hiçbir yere gitmediğimizi sürekli olarak haykırmaya devam edeceğiz. Çünkü biliyoruz başka bir sağlık sistemi kurmak mümkün.
Gitmiyoruz, susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Gitmiyoruz, susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.